Merhabalar. Önce karton bileklik nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Böyle karton vereceğiz size. İki tane de ipimiz olacak. Bir ipimizi 55 santim kesiyoruz. Bu şekilde. 7 tane olacak. Bir rengimiz 4 renk, bir rengimiz 3 renk şeklinde olabilir. İsterseniz 6 tanesini bir renk, bir tane de tek renk yapabilirsiniz. O size kalmış. Bu şekilde. Son ipi de size göstermek için keseceğim. İpimizi cetvelimize tutuyoruz. Yakınlaştırıyorum. 55 santim. İpimizi ince olmaması için iki kat yapıyorum. Sonra bu kestiğimiz ipleri birleştireceğiz. Kestiğimiz ipleri birleştireceğiz. Birleştirdik iplerimizi. Sonra bir düğüm atıyoruz. O şekilde. Şöyle bir mesafe bırakıyoruz. Düğüm atıyoruz. Yaklaşık böyle bir mesafe kalıyor. Sonra kartonumuzu alıyoruz. Düğüm olan kısımdan ortasından geçiriyoruz.
Ortasından geçirdik. Sonra iplerimizi bu 7 bölüme yerleştireceğiz. Aynı renkler yan yana olursa daha güzel olur. İplerimizi yerleştirdik. Burada bir boşluğumuz kaldı. Bu boşluktan isterseniz bu tarafa, isterseniz bu tarafa sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncüyü alıp boşluğa takıyoruz. Şimdi burası boş kaldı. Tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3. Bunu çıkardık. Boşluğa taktık. Şimdi burası boş kaldı. Sayıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde bilekliğimizi bileğimizi olacak kadar yapıyoruz. Ölçüyoruz bileğimizi. En son bunları böyle çıkarıp düğüm yapacaksınız. Asansörünü ben yapacağım.